Merhaba, ben Aslı Yalçınkaya. Pilates programıma hoş geldiniz. Bacak antrenmanı yapmak istiyorum. 4 temel hareketi göstermek istiyorum. Öncelikle matta, sonra reformer'da 4 hareketi göstereceğim ama öncelikle ısınmayla başlamak istiyorum. Güzel nefes alarak başlıyorum. Nefesi vererek şu kolları biraz yukarı, dengede kalmak adına yukarı kaldırabiliriz. Dizi çekeceğim. Avuç ucuma değdirmeye çalışacağım. Değdiremeyiz tabii ki de ama değdirmeye çalışacağız. 10 hareket yapmak istiyorum. Nefes yukarıda veriyorum. Hızlı hızlı yapabilirsiniz çünkü ısınmak istiyoruz. 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Elleri yana koydum. Güzel nefes aldım. Nefes verip kolları ve bacakları yana açacağım. Bundan 8 kez yapsak yeterli. 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Son 3. ısınma egzersizini göstermek istiyorum. Buradayım. Kocaman bir adım attım yana. Nefes verip ve sol ayağımla yanına geldim. Şimdi diğer tarafa kocaman adım attım ve geldim. 8 tekrar yapacağım. Son. Yes. Ellerim yanda. Yine omurgam natürel pozisyonda. Nefes vererek ayaklarımı, sağ ayağımı tabletop'a kaldırdım ve uzattım. Bu ayağım bükülü kalacak. Güzel nefes alıp nefes verip küçük daireler yapmak istiyorum. 8 tekrar yapacağım. Hatta 5 içe 5 dışa. 3. Omurgamın hareket etmemesine dikkat edeceğim. O yüzden çok büyük daireler istemiyorum. Küçücük. 4, 5. Tersi de yapacağım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Tabletop'a geldim. Ayağımı yere koydum. Şimdi sıra diğer bacakta, sol bacakta. Nefes verip yukarı kaldırdım. Güzel nefes aldım. Nefes verip başladım daire yapmaya. 1, 2, 4. Hop, şimdi tersi.
3. Ve son kez tabletop'a geldim. Ayak tabanımı yere koydum. Bacak ağrı hissetmeye başlamışsınızdır umarım. İkinci hareketimize geçiyoruz. Köprü yapacağız. Tek bacak köprü. Bunun için yine sağ ayağımı tabletop'a getirdim. Hop yukarı kaldırdım. Güzel nefes alacağım. Nefes verirken kalçamı yukarı kaldıracağım. Nefes alarak tekrar indirdim. 8 tekrar yapacağım. 2. Nefes yukarıda verip kalça yukarıda sıkıyoruz. Karın sıkı içeride. Son 2. Hop. Yere koydum. Bacak değiştireceğim. Tabletop'a getirdim. Nefes verip yukarı. Nefesi aldım. Haydi verdim yukarı. Sık kalçanı. Karnın hep içeride. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Okey. İkinci hareketimizi de yaptık. Üçüncü hareket için yan dönüyorum. Dirseğim tam omzumun altında. Elim uzun. Dizler ve ayaklar birbirine paralel. Elim yerde. Güzel nefes aldım. 5 parmağımı açıyorum. Dengede kalmama yardımcı olacak çünkü. Nefesi verip bacağımı uzattım ileriye. Şimdi nefes alarak yukarı. Nefes vererek. 10 tekrar yapacağım. Kalçamı sıkıyorum. Bacağımı sıkıyorum. Ve 10. Diğer tarafa geçiyorum. Güzel nefes aldım. Nefes verip uzattım. Aldım tekrar nefesimi. Nefes verip yukarı. Bacağımı sıkıyorum. Bacağımı asla bırakmıyorum. Karnım içeride düz. Bütün odağım bacağımda. Son 3 tekrar. Ve son kez bıraktım. Dördüncü hareketi göstermek istiyorum.
Plank pozisyonunda yapacağım hareketi. Ellerimi koydum. 5 parmağımı açacağım. Aralarını açmam önemli. Tamamen yerden güç alacağım, destek alacağım. Bu yüzden önemli. Ayaklarımı tek tek uzattım ileriye doğru. Güzel nefes aldım. Nefesi verip sanki geride bir şey varmış gibi topuğumu ona doğru uzatmaya çalışıyorum. 5 tekrar yapacağım. Bacağım sıkı, karnım sıkı. 3, 4 ve 5. Titremeye başladım. Hop, diğer bacak. Nefesi yukarıda veriyorum. 2, kalçamı sıkıyorum, bacağımı sıkıyorum. 3, 4 ve 5. Evet, mat egzersizlerimizi bitirdik. Şimdi bu bacak hareketlerini reformer'da da sizlere göstermek istiyorum. Tekrardan merhaba. Matta bacak hareketlerini gösterdik. Şimdi reformer'da da benzer hareketleri, benzer bacak hareketlerini göstermek istiyorum. Sırt üstü yatıyorum bunun için. Straps'leri ayaklarıma takacağım. Ayaklarımı itiyorum. Öncelikle sağ ayağıma geçirdim. Sonra sol ayağıma. Hop. 90 derecede bekliyorum. Ellerimi yana koydum. Bel boşluğum natürelde sadece. Çok yere yapıştırmıyorum. Güzel nefes aldım. Nefes verip yukarı kaldırdım. Şimdi bacak daireleri yapacağım. Güzel nefes aldım. Nefes vererek. 6 tekrar yapacağım. Bunda dikkat etmen gereken, çok aşağı şöyle indirip bel boşluğumu açmıyorum. Ve çok yukarı kaldırıp kalçamı yukarı kaldırmıyorum. Belime yük bindirmek istemiyorum. Sadece bacağa odaklanıp bacak çalışmak istiyorum çünkü. Başlıyorum tekrardan. Güzel nefes aldım. Nefes vererek. Küçük daireler. Çok büyük yapmanıza gerek yok. Büyük yaptığınızda öğrencilerime çok sık rastlıyorum. Büyük yapmak istiyorlar. Daha etkili olduğunu düşünüyorlar. Ama çok savruluyorlar. O yüzden çok büyük bir etkisi olmuyor. Küçük yapalım ama doğru yapalım hareketi. Son kez yaptım. Hiç bırakmıyorum. Tersine de yapıyorum buradan. Hareketi kontrollü yapıyorum. Asla acele etmiyorum. Son 3 tekrar yapıyorum.
Okey. Buradayken bir hareket daha göstermek istiyorum. Dizlerimi büktüm, 90 dereceye geldim. Topuklarımı birleştirip dizlerim arasını açacağım. Burada hem iç bacakta aktif etmiş oluyorum. Ellerim yine yanda. Belim natürelde, güzel nefes aldım. Nefesi verip topu ileri itiyorum. 8 tekrar yapmak istiyorum. 2. Yine bacağımı çok aşağı indirmiyorum. Asla bel boşluğumu açmıyorum. En çok dikkat etmen gereken bu. Dizleri çok kendime çekmiyorum. 90 dereceyi asla bozmuyorum. Son 3 tekrar daha yapacağım. Ve son kez. 90 dereceye geldim. Strapleri tek tek çıkarıyorum. Ayaklarımı tek tek yerine koyuyorum. Üçüncü hareketimize geçiyoruz. Hop. Kalktım, barımı düzeltiyorum. Rahatlıkla kullanabileceğim ağırlıkları takıyorum. Ben bunda genelde 3 yay ya da 4 yay tercih ediyorum. Yan yatacağım. Başımı da desteklemek istiyorum topla. Mini balla. Yan yatıyorum. Alttaki elimle demirden tuttum. Üsttekiyle tam omuzluktan tuttum. Ayağımı bara koyacağım. Hafif parmak uçlarım dışarıda kalsın istiyorum. Dizler birbirine paralel. Güzel nefes aldım. Nefes verip başlamak istiyorum. Yine kontrol ediyorum. Acele etmiyorum. Tamamen üst bacağıma odaklanıyorum. Karın sıkı içeride. Bunu 10 tekrar yapabiliriz. Son 2 tekrar yapıyorum. Son kez. Üst bacağım çok güzel yandı. Ben hissettim. Şimdi dördüncü hareketimizi de göstermek istiyorum. Bunun için sırt üstü yatıyorum. En dikkat etmem gereken başlığımı sıfır konumuna indiriyorum. Kalçamı yukarı kaldırdığım hareketlerde başlık mutlaka sıfır konumunda olmalı. Tekrar sırt üstü yatıyorum.
Ayaklarımı bara koydum. Ellerim yanlarda, topuklarımı koyuyorum. Natürel pozisyondayım. Güzel nefes aldım. Nefesi verirken kalçamı yavaş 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 tam yukarı kaldırıyorum. Tam bir dışarıdan baktığımda tam bir çizgi halinde olmalıyım. Ne çok yukarıda ne çok aşağıda. Nefesi alarak omurgayı tek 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 yere indiriyorum. Tekrar yukarı. 8 tekrar yapmak istiyorum bunu da. Yavaş yavaş kalçam yere indi. Yavaşça yukarı kaldırıyorum. Nefesi yukarıda veriyorum. Karın hep sıkı içeride. Son kez. Kalçamı indirdim. Bugün bacaklarımızı çalıştırdık. Benim bacaklarım bayağı yandı. Sizin de yanacağınızı düşünüyorum. Çok güzel geçti, çok verimli geçti. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sevgiler.